Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyorum. Bugün sizlerle birlikte yeni Murder Mystery'de arkadaşlar e, bugün Murder Mystery'de çok güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Katil olup size katilken ne kadar becerikli olduğumu göstereceğim. E, hazırsanız hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben duruşumu değiştirdim bu arada. Bakın zıplayışımı da değiştirdim. Tırmanışımı da değiştirdim. Bakın şöyle göstereceğim. Şimdi inşallah faktör açıldı mı? Yok. Arkadaşlar bunun sesi açıkmış, kapatalım. Kapat şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bizim hedefimiz üç kere katil olup iki kere şerif, bir kere masum olmak. Ama direkt masum olarak başlarsak kızmam tabi. Çünkü oyunun gıcık kaptığı var bana. O yüzden biliyorum masum yapacağım şu. Oğlum gel benim peşime. Salın beni ya. Salın bana gıcık kaptığını kız ya. Aa! Dur. Aa! Arkadaşlar tırmanışım. Heh, bakın arkadaşlar gördünüz mü, yakaladınız mı? Bakın böyle. Şimdi faktör açılırsa göstereceğim size arkadaşlar. Allah! Katilin tam dibinden geçtim arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Farkında değilim ki ben onun katil olduğunu. Allah, kaçın, katil geliyor. Buradan geliyor. Kaç! Oğlum! <laughs> Buradan çıkmadı değil mi? Allah! Ay Şerif. Burada birisi varmış. Bu gizli yerleri biliyor ona göre arkadaşlar. Sessiz olun da bizi duymasın. Kimse yok, kimse yok. Bir şeye bakmana gerek. Oğlum bir şey yok işte. Katil güzel vur. Katil diyorum ay. Şerif güzel vur ama. Bak rezil etme ondan sonra bizi. Ondan sonra bizi rezil ediyor. Şuradan izleyeyim. Şöyle yazacağım ben. Dur. Ya da çıkayım mı? Şerif ölmüş. Tabancası kimde? Oğlum tabanca gördünüz mü? Aa. Bu çocukta. Vurur onu. Oğlum vursana. Bu ne biçim şerif ya? Al oldu şimdi de bir saat dur.
Oradan çıkarsa işim kolaylaşacak. Annem burada. Oğlum dikkatli ol. Bıçak atmayı biliyor. Dan. Vurulmadı. Hı! Allah'ım hayır hayır hayır, bu bıçak atmayı biliyor. Hadi. Bana takıldı. Dan. Vurdum. Aldım. İşte artık yedirtmiyorlar. Hop. Dur. <laughs> Ben birkaç silah pay- paylaşayım şuradan. Al abi. <laughs> Hepsini alın oğlum ya. <laughs> Neyse abi ben şunu alın abi. Tamam ben onu veriyorum. Arkadaşlar bakın. Bak arkadaşlar yakaladınız mı? İsterseniz videoyu yavaşlatıp orada tırmandığımı da görebilirsiniz. Aa, abi faktörü faktörü. Abi tırmanışımı göstereceğim. Ah dur. Oyun başımda şurada göstereyim. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın yakaladınız mı? Bak gördünüz değil mi arkadaşlar? Şöyle. Oo, oo, oo. Katil oldu. Baba katil oldu. Hadi bakalım şimdi kırt kırt olacaksınız. Önce bir bodrumda birisi varsa başlayalım. Kanki ben değilim katil. Katili gördünüz mü? Oğlum yanıma yaklaşmayın. Salın beni. Katil olabilirsiniz. Arkadaşlar ben önce şeriften başlayın. Çünkü ilk önce şeriften başlarsanız e, şerif başlarsanız işiniz kolay olur. Şimdi şerif tabancasını çıkarttığı anda dalayım mı arkadaşlar direkt? Hadi direkt alacağım. Allah Allah. Hop. Oğlum neye geliyorsun sen? Aha. Hı! Allah. Oh. Hayır, hayır. Hı! Huya. Hop. Bye bye.
Şuradan geleceğim. Allah Allah kardeşim. Ne yapıyorsun? Burada kardeşim. Gel gel. Gel kardeşim. Gel. Gel oğlum. Gel gel. Gel. Hop. Gelin oğlum. <laughs> Oğlum geçip durmayın önümden. Peki. <laughs> Şuraya bir bakalım abi. Burada çünkü ben gizli yer biliyorum. Yok, burada da yok. Abi silah koru silah. Almışlar silah. Şimdi şimdi onlar. Allah! <laughs> Ne diyeyim abi? İki innocent kaldı kesin. Abi kaç kişi var ki? Başka kişi olamaz. Evet. Abi altı innocent varmış. Oğlum siz neredesiniz? Bu adamlar yemin ediyorum hacker ya. altı kişi bu oyunda hacker. Yani hileci, hacker'ı bilmeyenler hileci yani. Biçu, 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 biçu. Oğlum bir V S atalım mı? Hadi bir dur. Şuradan bir team olmak için şuraya bir cool yazmam lazım. Heh, şöyle kalsın şimdilik. Şöyle tıklayalım. Heh. Şimdi o öyle kalsın. Sabit duran birini bulursam onun önüne gelip cool diyeceğim. Hadi bakalım. Ama mesela bak bu konuşmayı biliyor. Oğlum, oğlum team olalım mı? Team olalım mı? Team. Team. Abi lütfen. Aynen oldu, tamam. Team olduk abi. Aynen bak team olduk çünkü. Oğlum önce benden baş... İlk önce hep ben oluyorum ya. İşte Bacon'dan başlasaydı belki kurtarırdı ya. Ya oğlum işte Şerif'i boşuna görmeyeceksin ya. Herhalde bu oynayan görme engelli falan. Bence öyle. Şöyle. Artık arkadaşlar e, videoda sesimi yükseltiyorum. Çünkü bazen sesim az çıkıyor. O yüzden de videoyu yayınlayamıyorum. Videoyu yetiştirmek videoyu yetiştirmek için vaktim olmuyor. O yüzden olabildiğince videoyu hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü yetiştirmem gerekiyor. Yetiştiremezsem videoyu yapamıyorum. O yüzden de size size izlettirmek için erken başlayıp e, erken erken oynayıp erken atıyorum. Erken de yayın yapıyorum.
Ya dön dön. İyi biz Mevlana gibi dönüyorsun orada. Ya niye kapatıyorsunuz? Aa! Oğlum oğlum açın. Kardeşim kaç. Arkadaşlar geliyor geliyor. Oğlum ilk hedef ben oluyorum ya. Aa! Arkadaşlar arkadaşlar kaç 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 arkadaşlar. Beni salın oğlum ya. Arkadaşlar. Bu he, ilk hedef ben oluyorum arkadaşlar. Niye ilk hedef ben? Hedef ben olunca ne oluyor arkadaşlar? Aha katil. Oğlum dam diye vur bak. Hadi dan diye vurun haliyim. Vur dan. Vur. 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 Hadi vur. Kazı getiriyorum seni. Vur. Vur. Bunun önüne geçmeyeyim, beni vururum. Allah tam dibimden çıktı. Ya bu şerif düzgün vuramıyor ama. Yemin ediyorum bu şerif benden daha kolsuz ya. Bu şerif daha kolsuz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.